Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Kingston'ın Fury Renegade model 64 GB DDR4 belleklerini inceleyeceğiz. Öncelikle bellek satın alırken aklınızdaki en büyük soru işaretlerinden bir tanesi uyumluluk. Aslında bellek standartları JEDEC ismi verilen bir kurum tarafından belirleniyor ve hem anakart üreticileri hem bellek üreticileri bu standartlara uymak zorunda. Kingston'ın bellekleri de bu standartlara göre üretiliyor fakat bellekleri sisteme taktığınızda işler değişebiliyor. İşte burada Kingston'ın köklü bir firma olması aslında bir avantaj sağlıyor. Kingston belleklerin hem Intel hem de AMD'nin en son Yonga setleriyle uyumlu olduğunu belirtiyor ki biz de zaten X570 Yonga setli test sistemimize bellekleri taktık ve XMP ayarını açarak bellekleri sorunsuz bir şekilde 3600 MHz'de çalıştırmayı başardık. Buna ek olarak anakart üreticilerinin destek sayfalarında QVL listesi göreceksiniz. QVL listesi anakartla test edilmiş belleklerin bir listesi. Yani illa anakartla uyumlu belleklerin listesi anlamına gelmiyor. Fakat bu listede daha çok Kingston belleklerin olduğunu görüyoruz. Zira Kingston anakart üreticileriyle sıkı bir şekilde çalışıyor ve bellek uyumluluğunun her zaman en üst düzeyde olması için çabalıyor. Bana göre belleklerle ilgili en önemli konulardan bir tanesi sağlamlık ve dayanıklılık. Zira Technopat Sosyal'de yaşanan mavi ekran sorunlarına baktığımızda çoğunun arızalı bellek modüllerinden kaynaklandığını görüyoruz. Özellikle daha önce rehberini yaptığım page fault hatası hatalı belleklerin bir sonucu olarak ortaya çıkan bir mavi ekran sıkıntısı. Kingston belleklerde bu sorunu mümkün olduğu kadar az yaşıyoruz. Öyle ki biz kendi sunucumuzda dahi Kingston bellekleri tercih etmiştik hatırlarsanız ve bellekleri taktıktan sonra hatırlarsanız memtest ile uzun süreli bir test yapmıştık ve en ufak bir hata ile karşılaşmamıştık. Belleklerimiz de zaten o gün bugündür Technopat'ın barındırıldığı sunucunun içerisinde sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Peki bir sorun olursa ne yapacaksınız? Bu da açıkçası bir dert değil. Zira belleklerin ömür boyu garantisi mevcut. Şimdi bellek satın alırken dikkat etmeniz gereken bir başka nokta da kanal yapısı. Çift kanal bellekler daha yüksek bir performans sağlıyor. Bunu işlemcinizle bellekler arasındaki çift şeritli bir otoyol gibi düşünebilirsiniz. Tek şeritten daha az araç gidecektir. Fakat çift şeritten daha fazla veri gideceğinden dolayı daha yüksek bir performans elde ediyorsunuz. Bu bağlamda ister 64 GB olsun ister 32 GB olsun iki tane modül tercih etmek eğer sisteminiz çift kanal destekliyorsa size daha da yüksek bir performans sunacak. Tabi sisteminiz 4 kanal veya 8 kanal destekliyorsa bunu uygun şekilde dörtlü veya 8'li bellek kitleri de alabilirsiniz. Kingston Fury Renegade serisinde 8 GB tek modülden 32 GB tek modüle kadar bellekler sunuyor. Buna ek olarak 16 ila 256 GB kapasite seçenekleriyle 2, 4 veya 8'li setler halinde bellek modülleri mevcut. Bizim inceleyeceğimiz modelin DDR4 3600 MHz'i desteklediğini belirtmiştik. Fakat bu frekans XMP'yi açarsanız çalışıyor. Eğer XMP'yi açmazsanız bellekler JEDEC standardı olan 2400 MHz'e düşüyor. Burada da tabii ki gecikme değerleri değişebiliyor. 2400 MHz'de bellekleri CL17 gecikme ile çalıştırmak mümkünken 3600'de CL18 modları mevcut. Peki bütün bu sorulardan sonra şunu soralım. 64 GB günümüzde ne kadar gerekli?
Bunu da farklı uygulamalarla test ettik. İlk testimiz 8K çözünürlüklü bir videoyu 4K'ya dönüştürme işlemi oldu. Zira 4K görüntülerle çalışıyorsanız 32 GB sizin için yeterli olacaktır. Fakat çözünürlük yükseldikçe bellek gereksinimi de artıyor. Şimdi 32 GB ile 64 GB farkını öğrenmek için modüllerden bir tanesini sistemden sökebilirdik. Fakat bu defa sistem tek kanal çalışacaktı ve ortaya çıkan performans farkı tek kanal çift kanal yüzünden de olabilirdi. Bunu engellemek için farklı bir yöntem denedik ve msconfig üzerinden sisteme bir bellek limiti atadık. Sistemde 64 GB RAM takılı olmasına rağmen kullanılabilir bellek miktarını 32 GB ile kısıtladık ve bu sayede hem çift kanal çalışmaya devam etti hem de 64 GB yerine 32 GB kullanarak testimizi gerçekleştirebildik. Daha önce kaydettiğimiz 8K Diablo 3 görüntüsünü YouTube 4K formatına Premiere Pro ile dönüştürdük. Bu işlem 7 dakika 59 saniyede tamamlandı ve test esnasında bellek kullanımı 25 GB'a kadar çıktı. Fakat bellek miktarını 64 GB yaptığımızda işlem 7 dakika 56 saniyede tamamlandı ve bellek kullanımının 35.7 GB'a kadar çıktığını gördük. Yani 32 GB'dan daha fazla belleğiniz varsa Premiere Pro ile 8K video işlerken buna ihtiyacınız olabilir. Devasa bir performans artışı olmadı ama evet, kesinlikle performansta bir fark oldu. Bir de Puget Systems'ın DaVinci Resolve benchmark'ını çalıştırdık. Burada da 32 GB RAM ile 1577 puan elde ederken RAM'i 64 GB yaptığımızda 1617 puanı gördük. 32 GB sistemde test esnasında RAM kullanımı en fazla 24.1 GB'a çıkarken 64 GB sistemde 29.7 GB'ı gördük. Tabi Puget Systems'ın testi 4K görüntüler kullanıyor. Eğer DaVinci Resolve'da da 8K görüntüler kullanılırsa bellek farkı daha da kendini hissettirecektir. Testi bir de mühendislik uygulamaları için gerçekleştirdik. SpecView Perf'ün 2020 sürümüyle bir test yaptık. Hem 32 GB hem de 64 GB'da, fakat arada bir fark oluşmadı diyebiliriz. Bunun sebeplerinden bir tanesi her ne kadar SpecView Perf'ün kendisi güncel olsa da içerisindeki yazılımların biraz eski olması. Baktığımızda 3ds Max'ın 2016 sürümü, Maya'nın 2017 sürümü ve 2011'den kalma Siemens NX8 gibi sürümler görüyoruz. Yani açıkçası burada bellek ihtiyacı tamamen üzerinde çalıştığınız nesnelere göre değişebiliyor. Nasıl ki Premiere Pro'da 4K yerine 8K görüntüye çıktığınız zaman 32 GB belleğin üstüne çıkabiliyorsanız benzer şekilde bu yazılımlarda da üstünde çalıştığınız dosyanın boyutuna göre 64 GB'a ihtiyacınız olabilir. Ama şu anda en azından SpecView Perf'e göre 64 GB bu yazılımlarda pek şart değil.
Peki yüksek frekanslı bellek nasıl bir fark sağlıyor? Bunu da test edelim dedik. Belleklerimizi hem standart 2400 MHz frekansında hem de 3600 MHz frekansında test ettik. AIDA 64'ün içerisinde bellek okuma, yazma, kopyalama ve gecikme testleri mevcut. Bütün bunları çalıştırdığımızda 2400 MHz ile 3600 MHz arasında gerçekten devasa farklar oluştu. Okumada 3600 MHz %48 daha yüksek performans sunarken yazmada %48.9 daha yüksek bir performans elde ettik. Kopyalamada da %42.4 daha yüksek bir değere ulaştık. Gecikme testini ise belleğin ayarlarına dokunmadan yaptık. Hiçbir ayar değiştirmeden varsayılan BIOS ayarları ile test ettiğimizde 85.9 nanosaniye gecikme değeri elde ettik. Fakat XMP'yi açıp frekansı 3600 MHz'e çektiğimizde gecikme de 65.8 nanosaniye düştü ve %30'luk bir artış gözlemledik. Sonuç olarak 64 GB bellek gerekli mi? Bu tamamen ne yaptığınıza bağlı. Eğer 8K videolarla uğraşıyorsanız evet, 64 GB size bir fayda sağlayabilir. Fakat 4K videolarla uğraşıyorsanız şu anda 32 GB sizin için fazlasıyla yeterli. Benzer şekilde CAD/CAM uygulamaları çalışırken de bellek kullanımını gözleyebilirsiniz. Eğer bellek kullanımınız 25 GB'a dayanıyorsa burada demektir ki 64 GB size bir fayda sağlayabilir. Zira 25 GB genelde 32 GB RAM bulunan sistemlerdeki limitlerden bir tanesi. Bu durumda Fury Renegade'i kime tavsiye edebiliriz? 64 GB RAM'e ihtiyacınız var ve belleklerinizi satın aldıktan sonra takıp sorunsuz çalıştırmak istiyorsunuz. XMP ayarı yaptıktan sonra sistemin resetlenmesini ya da hiç açılmaması gibi sorunlarla karşılaşmak istemiyorsunuz. O zaman Kingston'ın Fury Renegade serisini tercih edebilirsiniz. X570 sistemimizde sorunsuz çalıştı bellekler ve yaptığımız bütün testlerden başarıyla geçti. Evet, sizler birlikte Kingston'ın Fury Renegade 64 GB belleklerini inceledik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.